Saçlarım nasıl duruyor? Var mı sıkıntı? Salih sen anlarsın bu işlerden. Şimdi ben bu elimdeki mıknatısla bu kutuları devirebilir miyim? Gelin deneyelim. Evet, devirdim gördüğünüz gibi. Ama bu şekilde devirmek bana yakışmaz. Gelin biz bugün bu kutuları manyetik alanın gücünden faydalanarak devirelim. Ne kadar uzun ve mantıklı bir cümle kurdum. Malzemeler: alüminyum çubuk, mıknatıs, bilye, karton bardaklar. Şimdi manyetik alanın etkisinden faydalanmak için bir düzenek hazırlayacağım ve bu düzenek vasıtasıyla bu bardakları devireceğim. Önce düzeneğim için kullanacağım ilk malzeme bu alüminyum çubuk. Şöyle ortası boş bu alüminyum çubuğun. Onu şöyle bir koyayım şu şekilde. Bardaklarımı diziyorum. Bunlar karton bardaklar. Mıknatıslarım var. Bugün 3 tane mıknatıs kullanacağım. Mıknatıslarımı birbirinden uzak tutuyorum. Bunlar neodim mıknatıs, çok kuvvetli. Daha önce kullanmıştık deneylerde hatırlarsanız. Ve metal bilyelerim var. Nerede benim bilyelerim? Metal bilyelerim nerede? Evet. Bunlar da metal bilye. Buyurun metal bilyeler. Eski günlerim geldi aklıma. Aa, kapşik. Kapşik miydi? <laughs> Oynamadım abi, bilmiyorum. Ben bilye oynamadım arkadaşlar. Vallahi ben tasoya yetiştim. Evet, bunlar bugün deney malzemesi. Oyun oynamayacağız burada. Deney yapıyoruz. Aslında her deneyde bir oyun. Evet, ben şu an söyledim bunu. Şöyle bakın, bu bilyeler bu şekilde bu alüminyum düzenek üzerinde kayıyorlar. Şöyle de gösterdim. Evet, şimdi düzeneğimi hazırlıyorum. Mıknatısımın arkasına iki tane bilye tutturacağım. Şu bir, şu iki. Evet. Düzeneğimin üzerine koyuyorum bunu. Ortasına bir yerlere koydum. Çok aslında önemli ama şu anda çok önemli değil. Bunu da bu şekilde koyayım. Bunu birazdan kullanacağım. Şu an sadece iki mıknatısla bu düzeneği hazırladım. Ve boş bilyemi yavaşça gönderiyorum. Woohoo! Abo. Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Son hali bu şekilde. Az evvel mıknatıs bilye bilyeydi. Şimdi bilye mıknatıs bilye. Ne oldu? Manyetik alan sayesinde çok daha küçük bir hareketle ne yaptım? Kutuları devirdim. Peki bunların hepsi nasıl oldu? Bunlar şu sebeple oldu. Mıknatısın manyetik alanı ve kinetik enerji sayesinde. Ben buradaki bilyeyi buradan bıraktığımda ne yaptım? Buna bir kinetik enerji kazandırmış oldum. Kinetik enerji mıknatısın manyetik alanına, yani bilye daha doğrusu manyetik alana girdiğinde bu iki enerji birleşti. Ve bu top bilyeye çarptığı anda, durduğu anda kendi kinetik enerjisini mıknatısın manyetik enerjisiyle birleştirerek diğer bilyelere de aktarmış oldu. Yani ne oldu? O kinetik enerji büyüdü. Ve şu hızda giderken, şöyle bir hızda giderken çok daha büyük bir hızla bilye hareket etti ve gördünüz kutuları devirdi. Yani şöyle göstereyim bak. Diyelim ki ortamda hiç mıknatıs yok. Mesela az evvelki hıza yakın bir hızla bırakmaya çalışayım.
Gördüğünüz gibi kutulara ulaşmadı bile. Ne oldu? Az evvel şurada bir düzenek vardı. Bu düzenek sayesinde tak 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 hop hızlandı ve kutular devrildi. Eğer düzeneğe üçüncü bir mıknatıs etkisi getirirsem ne olur peki? Az evvel iki mıknatısla yapmıştım. Bu sefer diyorum ki ben bunu 3 mıknatısla yapayım. Evet, şöyle yine bilye top top olacak şekilde. Bakalım bu sefer süre hızlanacak mı? Şunu şöyle biraz daha gönderiyorum. Tak tak tak. Gördüğünüz gibi bir tık daha hızlı oldu. Bunu düzenek biraz daha uzun olsa daha net görürdük. Ama burada da aynı etkiyi gördük. Şimdi bir de gelin bunu tek bilyeyle deneyelim. Tek bilyeden kastım şu. Bu ikili bilye var ya, bunları çıkartıyorum. Bunu da çıkartıyorum. Hop. Ve yine metal bilyemi gönderiyorum. Ne oldu? Olmadı. Aa! Aa! Şu an neden böyle bir şey oldu? Neden düzeneğim çalışmadı? Çünkü arkadaşlar manyetik alanla uzaklık arasında ters bir orantı var. Neyden bahsediyorum? Burada iki bilye olduğu durumda bu bilye ile bu bilyenin mıknatıstan etkilenme gücü, etkilenme oranı aynı değil. Yani şu bilyeyi bu mıknatıstan koparmakla bu bilyeyi bu mıknatıstan koparmak aynı değil. Bakın hop, gördünüz mü? İkinci bilye zaten diyor ki beni bırak. Beni bırak aga. Ben gideyim. Kopmanın peşinde. Mesela bunu çok rahat çıkartabiliyorsunuz. Ama bu uğraştırıyor. Bak. Bu yani zaten ben bugün varım yarın yokum. Görüyor musun? Bak hop hop. O yüzden ne oluyor? Buradan kinetik enerji geldiğinde tık, o zaten hemen gidiyor ve diğer düzeneğe yapışıyor. Yani işte manyetik alanla uzaklık. İkinci bilye daha uzak olduğu için daha kolay kopuyor. Tek bilye yaptık. Hop, bu bilyenin onu kopartmaya gücü yetmedi. Çünkü zaten orada bilye yok. Evet. Ne oldu? Düzenek çalışmadı. Mıknatısa en yakın olan bilye en düşük enerji seviyesindedir. Ama diğer bilye öyle değil. Çünkü bu bilye bir çekime maruz kaldığı halde hareket edemiyor. Düzenek üzerinde en azından bu şekilde. Hareket edemediği için de enerji yüklü bu bilye, ikinci bilye. İlk bilye mıknatısa çarptığı anda bu kinetik enerji kararsız olan ikinci bilyeye direkt olarak geçiyor. Bu kararsız olan bilyeler aynı zamanda elektronlar da böyle. Bu kararsızlar var ya, ne yapacaklar yani? Bir şey olsa da gitsek diye bekliyorlar yani. Ne oluyor? Hop pıt buna geçiyor, kopuyor ve diğer tarafa geçmiş oluyor. Şimdi burada ilk bilyenin yarı çapına R dersek, tam şöyle ortasına falan geldiğini düşünelim. İkinci bilyenin yarı çapı mıknatıstan ne kadar uzakta olur? R, R, R. Yani 3R uzaklıkta oluyor. İlk bilye mıknatısa çarptığında manyetik alandan dolayı manyetik alanla birleşen kinetik enerji ilk R'ye geldiğinde Bir enerji açığa çıkmış oluyor zaten. Sonra bu enerji diğer bilyeye aktarıldığında 3R kadar uzaklaşmış oluyor mıknatıstan. Bu durumda ne oluyor? Manyetik alan da ilk bilyeye göre yarıya kadar güçlü olduğu için, yani ikinci bilyenin üzerine etki eden manyetik alandan bahsediyorum. Bunun buradan kopması çok daha kolay oldu ve bu enerji ikinci bilyeye aktarıldı. Ne oluyor? Buradan kopan bilyeyi de diğer mıknatıs çekiyor. Bu sefer onda da bir enerji artışı. Yani artan enerji hiçbir şekilde durmuyor. Burada biz ne kadar bilye koyarsak enerji, daha doğrusu düzenek, mıknatıs bilye bilye düzeneği kurarsak, ne kadar uzun ve ne kadar fazla mıknatıs kullanırsak o enerji, o hız o kadar artmış olacak. Tabii bu bahsettiğim hız böyle sonsuz bir hız değil. Çünkü uzayda yaşamıyoruz. Bir sürtünme var, işte ne bileyim basınç var vesaire, yer çekimi. Bu yüzden dolayı öyle sonsuz bir hızdan bahsetmiyoruz. Gitgide artacak da işte ne bileyim ışık hızını geçecek değil yani. Kinetik enerji neydi? Kinetik enerjinin formülünü şuraya bir yere koyalım. Bu formülden de göreceğiniz üzere hız doğrusal değil, katlanarak arttı. Bu arada manyetik alanın matematiksel açıklamalarını ilk olarak Carl Friedrich Gauss yapmış. Zaten düzeneğe de onun adı verilmiş. Gauss düzeneği. Tabi zamanla bilim insanları bu basit düzeneği aldılar ve inanılmaz geliştirdiler. Ne yaptılar? İşte tellerle sarılmış bir düzenek yaptılar. Bu düzenekte bir manyetik alan oluşturdular ve alternatif akımla bu manyetik alanla oynayarak bir katı parçacığı hareket ettirdiler. Neden bahsediyorum? CERN. Evet. CERN projesi biliyorsunuz dünyada çok büyük etki yarattı. Neredeyse bir yani bu düzeni kullanarak aslında mantık aynı hemen hemen bir parçacığı inanılmaz derecede hızlandırarak çarpıştırdılar. Yani yanlış hatırlamıyorsam 2012 falandı. Şu an yanlış hatırlıyor olabilirim. Arkadaşlarım beni uyarıyor. CERN değil CERN'müş. Burada ne yapıyorlar? Elektron yüklü atom altı parçacıkları hızlandırıyorlar. Bilye değil. Bu parçacıkları hızlandırıp çarpıştırıyorlar ve olduklarını düşündükleri, yani tahmini olarak var olduklarını düşündükleri bazı atom altı parçacıkları gözlemlediklerini biliyoruz. Evet, o zaman sorumu soruyorum. Soru. Düzeneğimdeki bilyelerin hızını arttıran hangisidir? A. Manyetik çekim, B. Kinetik enerji. Bu hafta da yine evde yapabileceğiniz güzel bir deneyle sizlerle birlikte olduk. Bakalım haftaya yeni neler öğreneceğiz. Haftaya dek bilimle kalın, hoşça kalın. Ah, eski günlere gittim ya.
Bazı yerlerde de bazı yörelerde de.
Gizemini Carl Friedrich Gauss'un gizemi neydi? Merhaba YouTube izleyenleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın.